Sefir efendi, biz Müslümanlar Peygamber Efendimiz'i çok severiz. Öyle ki onu sevenlerin en güzelleri onun için canlarını feda etmişlerdir. Çekinmeyiz, biz de feda ederiz. İşittik ki bir tiyatro temsili tertiplermişsiniz. Peygamberimize hakaret içeren. Ben ki Balkanların, İran, Suriye'nin, Cebeli Lübnan'ın, Hicaz'ın, Kafkasların, Anadolu'nun ve payitahtın sultanı. Ben ki İslam halifesi Abdülhamit Hanım. O temsili durdurmazsanız dünyayı başınıza yıkarım.
Fransızlar tiyatro temsilini kaldırmışlar.
Elhamdülillah.
Hünkâr, bütün İslam coğrafyasından teşekkürler geliyor. Liverpool İslam Teşkilatı minnetlerini bildiriyor. Hintli kardeşlerimiz sokaklara dökülmüşler. Peygamberine hakaret ettirmeyen halifelerine sıhhat ve afiyet diliyorlar. Mısır, Cezayir'de sokaklarda sevinç nümayişleri yapılıyor. Hünkâr, Allah sizden razı olsun.
Biz bu dinin hizmetkarı olma şerefine erersek paşa, daha büyük ünvan aramayız.